Sevgilime bir kefen. Alçak sesle uçuyor üzerimden. Saçları kına yakılmış bir kadının mihrabı. Bu gövermiş güzgünleri çıldırtır. Çileden ve kitaplardan çıkartır insanı. Urlar, karınca cesetleri, Titreyişlerle örtülür üstüm. Merak, bir devrimcinin hazırlığıdır ve alçacık bir sesle uçar üzerimden kanser, begonya, ölüm. Beyaz tülbentler camın arkasında ve çıkarılmış insan gözleri. Kırk batman ağırlığında sahici insan gözleri. Bağrına taş basan ana, o ananın ölüsünden kalkan toz, ey acılar gardiyanı, ey güzgünleri. Bir isyankar çetecinin yağmuru altında kendi kavruk güzelliğimi yumrukluyorum. Kulunç gibi giriyor öğleden sonraları cumartesinin. Umudum ki hırçın bir hayvandır durmadan, kalgıtır banknotları, miting alanlarını ve tarçın kokusu ve yorgunluklarla oturduğumuz evleri tıkayan merak bir devrimcinin hazırlığıdır. Yıkanır bazı vakır dövücüleri çarşılarda, şakırtılarla sürüklenir bazlama açan kadınlar, dibeklerinde inatlarını döven Kınzır Umutlarını Döven Kadınlar Şakırtılarla Benim Harcım Değil Bir Yer Sevmek Gizliden Her Yanım Bin Türlü Merakla Dalanmakta O Loş buhur Kokuları Analarımız Aşererken Toprak Yiyen Analarımız Yüreğimin Palamarlarını Çözüyor Aya Karşı Gökçe Sancım Zonkluyor Bileklerimde Zonkluyor Talaşlar Talaşlar Şakama vuran balyozun talaşları...